Mehmet Tezkan, halktv.com.tr. FETÖ'cü darbe biliniyordu kavgası. Yeni Akit yazarı Dilipak bir X hesabından bir iddiada bulundu. MHP Genel Başkanı da dün sert bir dille yanıt verdi. Mesele ne? Şu, Dilipak darbe olacağı 4 ay önceden biliniyordu dedi. Bahçeli de ispatlamazsan dünyanın en namert insanısın diye çıkıştı. Dilipak'ın iddiasına bakalım. Şöyle demiş. Sanki FETÖ'cüler darbeye kalkışmamışlar gibi AK Partililer de sanki darbeden habersizmiş de son anda darbeyi halkın yardımıyla bastırmış gibi davranıyor. Oysa hükümet 4 ay önceden darbe olacağını bütün ayrıntılarıyla biliyordu. Bu iddia Bahçeli'yi çok sinirlendirdi. Meclis kürsüsünden şöyle seslendi. Böyle bir zamanda ahı gitmiş vahı kalmış bir yazar müsveddesi hükümet 4 ay önceden darbe olacağını ayrıntılarıyla biliyordu. Halk ne olduğunu bilmeden meydana çıktı demiş. Bu şahıs iddialarını ispatlamazsa, yazdıklarını tekzip edilmezse dünyanın en namert insanıdır. Dilipak'ın durduk yerde hangi amaçla neden gündeme getirdiğini bilemem ama yeni bir tartışma değil. Çok yazıldı çizildi. Türkiye Gazetesi yazarı Fuat Uğur, FETÖ'cü darbe olmadan aylar önce FETÖ'cülerin darbe yapacağını yazdı. Hem de 2 kere. Devletin bildiğini tavuk gibi tarda yakalamak için beklediğini iddia etti. 15 Temmuz'dan 3,5 ay önce, Nisan ayında. O tarihlerde Milliyet'te yazıyordum. Darbe girişiminden sonra Fuat Uğur'un yazısına dikkat çektim. Ne iktidardan tepki geldi ne Bahçeli'den. Fuat Uğur'a nereden biliyordun diye soran dahi olmadı. Üstü örtüldü. Sizi 2016 yılının Kasım ayına götüreyim. İşte o tarihte kaleme aldığım yazı. Darbenin olacağını aylar öncesinden bilen gazeteciyi Fehmi Koru'nun dünkü yazısında öğrendim. Koru, yazılar müthiş, ben atlamışım galiba, herkes atlamış demiş. Vallahi atlamışız. İnternete daldım, o iki yazıyı buldum. Fuat Uğur Nisan ayında Türkiye Gazetesi'nde iki yazı kaleme almış. Biri 2 Nisan, öteki 21 Nisan 2016'da. Darbe girişiminden 3 ay önce. Birincisinin başlığı şu: Cemaatin hususileri darbe için Ankara'da toplandı. Yazının özeti şöyle. Cemaatin darbe adamları Ankara'ya gelmiş. Hususiler ordu içindeki cemaatçi subayları uyandıracakmış. Çünkü Fethullah Gülen 2016'da mutlaka halife olmak istiyormuş. Subaylar çok dar kapsamda birbirlerine zimmetliymiş. En fazla 2-3 kişiyi tanıyorlarmış. Hususilerin görevi subaylar arasındaki bağlantıyı sağlamak, zincirin halkalarını bir araya getirmekmiş. Gelelim ikinci yazıya. Başlığı şu: Cemaatçi askerlere son uyarı. Tavuk tarda sayılır.
Anadolu deyimiymiş. Tar odun demek. Tavukların akşam kümese girmeden önce odunun üzerine çıkıp sıralandıkları anda çok daha kolay sayılabildiğini anlatır. Uğur'un yazısından alıntılarla devam edelim. 7 Şubat'ı 17-25 Aralık sonuçlarını yaşadılar. Yaşamaya devam ediyorlar ama durmuyorlar. Nedamet getirmiyor ve ihanete devam ediyorlar. Fethullah Gülen devletin FETÖ yapılanmasına yönelik son operasyonlarıyla iyice çileden çıkmış, çılgınlaşmış halde. Gülen'in evvelden sloganı şuydu: yaşamak için yaşatmak. Şimdiki sloganı ise yaşatmak için ölün. Yani cemaat için, benim için ölün talimatı veriyor. Çünkü TSK içindeki kripto askerler artık darbe macerasına atılmak, kendilerini ateşe atmak istemiyorlar. Bu yüzden sizi deşifre ederiz, hayatınız kayar diye tehdit ediyorlar. Uyarmak gerekir ki devlet onları izliyor. İstihbaratıyla, tüm silahlı kuvvetler hiyerarşisi olarak komuta kademesiyle, hükümetiyle, emniyetiyle, halkıyla, siyasetçisiyle, STK'larıyla bir bütün olarak devlet suç işlemelerini bekliyor. Yani tar üzerinde hizalanmalarını teker teker sayacaklar hepsini. Oysa önlerinde farklı bir seçenek var. Bu tehditlere pabuç bırakmayarak ve devletine, ülkesine ihanet etmemek. Silahlı kuvvetlerin emir komuta zincirine bağlı kalmak, Pensilvanya imamlarının ve hususilerin sizi deşifre ederiz tehdidi karşısında devletle işbirliği yapma yolunu seçmek. Diğer seçenekse dediğimiz gibi sonu belirsiz, ölümcül maceraya atlamak. Tekrar cemaatçi kripto askerleri uyarıyorum. Devlet ve komuta kademesi her şeyi biliyor ve suç işlemeye teşebbüs etmenizi bekliyor. 15 Temmuz'da neler yaşandığının ipuçları bu yazıda gizli. Taşları yerli yerine oturtmak istiyorsanız internetten tamamını okuyun derim. Devlet her şeyi biliyor ve suç işlemeye teşebbüs etmelerini bekliyor saptaması çok önemli. Darbe günü hala aydınlatılamayan 5 saat var ya, hala soru işaretleriyle dolu olan bu saptama ipucu olabilir. Sonuç, FETÖ'cüler 15 Temmuz'da tavuk gibi tara çıkmış, tarda sayılmışlar. 13 Kasım 2016 Milliyet. Galiba o tarihte Bahçeli çok meşguldü. Bu tartışmayı kaçırdı veya o tarihte duymamak, bilmemek işine geldi. Dilipak'ın 7,5 yıl sonra gündeme getirmesinin üzerine atladı. Bahçeli, Fuat Uğur'u çağırıp 15 Temmuz öncesi yaşananlar konusunda briefing alsa iyi olur. Seçim arefesinde bu mesele neden alevlendi derseniz bu da ayrı bir tartışma konusu.